Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere omurgasız hayvanlardaki endokrin sistem hakkında konuşacağım. Yani karşılaştırmalı anatomi ve fizyolojinin bir konusunu sizlerle paylaşacağım. Böylelikle endokrin sisteminin omurgasız hayvanlardaki gelişim süreci hakkında bir fikir sahibi olacağız. Hangi tür özellikler gelişmiş? Yani neleri kontrol ediyor hormonal sistem, kimlerde ortaya çıkmış soruların yanıtlarını vereceğiz. Şimdi hayvanlar dünyasına baktığımız zaman endokrin sistem filogenetik olarak sinir sisteminden gelişmiştir. E bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Sinir sistem endokrin sistemden daha eski bir sistem olarak tanımlanıyor hayvanlar dünyasında. Ve gelişmiş hayvanlara baktığımızda tüm hormonal olayların denetim mekanizması sinir merkezlerinde yer alıyor. Yani merkezi sinir sistemi tarafından kontrol ediliyor. Bu zaten ikinci bilgi birinciyi destekler durumundadır. Bu yüzden biz diyoruz ki endokrin sistem filogenetik olarak sinir sisteminden gelişmiştir bilgisini kabul ediyoruz. Şimdilik böyle. Peki hayvanlar dünyasının en ilkel canlısı süngerlere geldiğimizde biliyorsunuz bunlarda bir sinir sistemi henüz yoktu. Sinir hücresi de yok bunlarda üstelik. Sadece ne vardı? İleti hücreden hücreye aktarılıyordu. Ve orada P C B dediğimiz postsinaptik proteinler işlev görüyordu. Yani bir hücredeki bilgiyi diğer hücreye aktaran, hücre zarından geçebilecek özellikte olan postsinaptik proteinler bu işi yapıyordu. Bu postsinaptik proteinler ne özellik taşıyacak? Hormonal özellik. Hatta bunları biz sonraki gelişmiş canlı organizmalarda sinaptik sözcüğünden kaynaklanarak nörol hormonları olarak da sınıflandıracağız. Ama henüz daha süngerlerde böyle bir adlandırma yapamıyoruz. Çünkü bu postsinaptik proteinleri sentezleyecek bir sinir hücresi yok ortada. Bunları hücreler kendileri sentezliyor. Sölenterelere geldiğimizde durum nedir? Bunlarda özel üreten yine salgı bezleri yok. Sölenterelerin sinir sistemini hatırlayacak olursak difüz sinir sistemi vardı bunlarda. Nöronlar var ama bu nöronların kontrol edildiği bir ana bir beyin, bir çekirdekten bahsedemiyoruz. Yok. Her nöron kafasına göre çalışıyor da düşünülebilir. Ve hormonlar sinir hücresi tarafından üretiliyor sölenterelerde. Bir bez yok. Olmadığına göre nöronlar aynı zamanda hormon üretiyor. Ve biz bu yüzden bunlara nörohormon adını veriyoruz. Yani sinir hücreleri tarafından üretilmiş hormonlar olarak adlandırıyoruz. Peki ne işe yarıyor bu hormonlar? Polip oluşumu, metamorfoz, rejenerasyon bütün bu nörohormonlar tarafından yürütülüyor. Biyoloji böyle bir şey işte bakın. En güzel bir şeyin nedenini bilmektir. Her zaman bir şeyin nedenini bilmek, emin olun bilmemekten daha iyidir. Ve devam ettiğimizde bakın, bu grupta gördüğümüz hormonların hemen hemen tamamı, nörohormonların tamamı Diğer omurgalıların hemen hemen hepsinde görülüyor. Öyleyse hormonlar daha sölenterelerden itibaren nörohormonlardan bahsediyoruz tabii ki, ortaya çıkmış olduğunu söyleyebiliriz. Toprak solucanlarına geldiğimizde biliyorsunuz toprak solucanlarının yine ip merdiveni şeklinde bir sinir sistemi var ve başta iki tane ganglion ve vücudun gerisinde her segmentte birer çift ganglion var. Toprak solucanlarının sinir sisteminin en tipik özelliği ip merdiveni sinir sistemindeki baştaki ganglionların henüz daha beyin işlevini görmüyor oluşu. Yani ganglionlar beyinsel bir işlevi yerine getirecek kadar henüz daha gelişmiş değil. Bunun anlamı neydi? Çünkü beyin özellikle hayati önemi sahip olan olayları yönete, yönetemiyordu daha henüz. Peki biz toprak solucanı ikiye böldüğümüzde iki tane toprak solucanı şeklinde gelişebiliyordu ki biz bunu rejenerasyon adını vermiştik. Böylece toprak solucanında bakın beyinde nörohormon üreten hücreler birkaç çekirdek halinde kümelenmiş. O bizim ganglion dediğimiz yapılar ne üretiyormuş? Demek ki hormon üretiyor. Yumuşakçalara geldiğimizde ise ilk özelleşmiş hormon üreten salgı bezlerini ortaya çıkıyor. Ve bu bezler tabii ki büyüme hormonuyla eşey hormonları salgılamaya başlıyor. Kafadan bacaklarda ise arkadaşlar optik bez, yani görmeyle ilgili olan merkez aynı zamanda eşey hormonlarını üretmeye başlıyor. Eklem bacaklar tabii ki yine başrolde, özellikle hormon sisteminde. Nerede tanıyoruz yine eklem bacakları biz? Sinir sisteminden tanıyoruz. Yine eklem bacaklarla birlikte biz sinir sisteminin üç ana bölümden oluştuğunu gördük. Peki ne varmış eklem bacaklarda arkadaşlar? Bunlarda hormon salgılayan bezler kesinlikle farklılaşmıştır. Ve tüm omurgalılar için karakteristik olan beyin endokrin sistem işbirliği belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Ne söylemek istiyorum? Mesela omurgalılarda hipofizle hipotalamus arasında bir bağ vardır. Sinirsel bir bağ vardır. Bu ne zaman ortaya çıkmış? Eklem bacaklarda ortaya çıkmış. Aynı zamanda eklem bacaklarda bakın iç organlar hormon üretebiliyor. Neye benziyor bu biraz önce verdiğimiz örneklerde anlat, daha önce anlattığımız videolarda? Mide gibi. Karma bez bunlar. İki tip salgı üretebiliyor. Hem sindirim salgısı üretebiliyor, aynı zamanda hormon da üretebiliyor. Yumurtalıklar, er bezleri gibi. Bunların bakın o çoğaltmak mümkün. Yine eklem bacakları gelişim evrelerini biliyorsun metamorfoz görülüyor. Yani en tipik metamorfoz eklem bacaklarda izleniyor. Yani bir eklem bacaklıysanız mutlaka hayatınızda bir metamorfoz geçirmişsinizdir. Özellikle kelebekler için aynı şeyi söyleyebilirim.
Ve tabii ki metamorfoz olayları hormonlarla kontrol ediliyor. Birazdan sizlerle paylaşacağım. Ve sinir sisteminde özellikle arkadaşlar eklem bacaklılarda eski dış iskeletini atmaya yardım eden eklosin hormonu var. Bu eklosin metamorfozda oldukça önemli bir işleve sahip. Yine dış iskeletin sertleşmesi ve kararmasını sağlayan burkison hormonu var. Bunlar böceklerden izole edilen hormonlar. Su ve, su ve tuz dengesini ayarlayarak kandaki çözülmüş şeker miktarını kontrol eden ve protein metabolizmasını düzenleyen başka hormonları da yine biz böceklerde görebiliyoruz. Buradan bir sonuç çıkartmamız gerekiyor bizim bakın. Yine böcekler diye tanımlamış olduğumuz bu eklem bacaklarda özellikle e, hormonal sistemin neredeyse artık yavaş yavaş belirginleştiğini görüyoruz. Ve özellikle metamorfoz adını verdiğimiz başkalaşım süreçlerindeki işleyen olaylar hormonlar tarafından kontrol ediliyor. Bu bundan önceki canlılar için de geçerliydi. Eklem bacakları için de geçerlidir. Şöyle daha böyle aydınlatıcı olsun diye eklem bacaklardaki hormonları şöyle bir gözden geçirelim arkadaşlar. Neler varmış bakın eklem bacaklarda. Neler izole edebilmişiz. Gerçekten işe yarıyor mu? Eksteroidler var bunlar. Deri değiştirmeyi destekleyen hormonlar. Eksteroid dediğimiz hormonlar, steroid yapılı hormonlar. Tabii ki juvenil hormonlar var. Bunlar gençlik hormonları. Hem başkalaşım ve üreme gelişimini denetliyor. Yani juvenil hormonlar bir yerde gençlik hormonu adı üzerinde bunlar salgılandığı sürece genç kalmayı tercih ediyor canlılar. Öyle diyelim. Bir diğeri nörohormonlar var. Bunlar juvenil hormonların ve eksteroidlerin salgılanmasını içeriyor. Ve aynı zamanda böcek gelişimini kontrol ediyor. Hemostaziyi kontrol ediyor. Metabolizma ve üremenin pek çok yönünü düzenliyorlar. Bunlar tabii ki ismen geçmiyor. Çok da bizim işimize yaramıyor. O yüzden isimlerini sizlerle paylaşmadım. Ama bunları ne için paylaşıyorum sizlerle? Demek ki ilk gelişmiş e, hormonal sistem omurgalılarda başlamamış. Daha ilkel kategorili canlılarda bunları ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. E, tabii ki ekson dediğimiz diğer bir hormon. Bu da sadece deri değiştirme ve metamorfoz hormonu olarak adlandırılıyor. Şimdi sizlerle bir böcekteki metamorfozun şöyle hormonal ilişkileriyle ilgili, ilgili kısaca bir özetini geçeceğim. Böylelikle bir o, sistemde hormonların karşılıklı etkileşimini kısaca anlamaya çalışacağız. Tabii beyinden iki tür hormon salgılanıyor arkadaşlar. Bunlar ön göğüste bulunan salgı bezleri var tabii ki.
Bir de corpus allatum adı verilen ve beynin belli bir bölümünde gelişmiş olan sinir salgı üreten bezler var. Bunlar endokrin bezler diyoruz artık rahatlıkla. Çünkü ne olmuştu endokrin bezler böceklerde? Ayrı birer yapı olarak ortaya çıkmıştı. Sinir sisteminden farklı salgı bezleri olarak ortaya çıkmıştı. Ön salgı bezinden, yani ön göğüste bulunan salgı bezinden eksteroid hormonlar salgılanıyor. Ektosteroid hormonlar. Corpus allatum'dan ise juvenil hormonlar salgılanıyor. Bu eksteroid hormonlarla juvenil hormonlar birbirine zıt çalışan hormonlar. Bakalım eksteroid hormonlar ne yapıyor? Bir kere larvadan larvaya dönüşümü hızlandırıyor. Başka ne yapıyor? Larvadan pupaya dönüşmesini, pupa bir böceklerdeki metamorfozda görülen bir ara fazdır. Yani nerede? Larva kendini işte bir kabuğun içine alır, pupa dönemi başlar. Ve pupa da tabii ki en son neye dönüşecek? Ergine dönüşecek. Kelebeklerdeki metamorfoz süreci bu kadar ayrı ve net gelişiyor. Bunu hepimiz görmüşüzdür. Yani bizim bahçelerde gördüğümüz küçük küçük yeşil kurtçuklar bir gün tabii ki kelebek olacak. Şimdi bakalım, bunlar hepsi ektosteroid hormonlarla larva larva larvaya, larva pupaya dönüşebiliyor. Yani şöyle diyelim, eksteroid hormon larva gelişimini kontrol ediyor. Yani daha hızlandırıyor. Aynı şekilde larvanın pupaya dönüşümünü kontrol ediyor. Pupa da ergine dönüşüyor. Hep bunlar eksteroid hormonlarla olan şeyler. Peki juvenil hormon ne yapıyor? Juvenil hormon arkadaşlar eksteroid hormonun etkisini ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani larvanın bu form daha daha uzun süre kalmasına yardımcı oluyor. Peki bu neyi sağlayacak dolayısıyla? Larvanın tam gelişimini kontrol ediyor. Larva tam gelişimini sağladıktan sonra zaten pupa evresine geçiyor. Aynı şekilde pupa evresinde kalmasını kontrol ediyor. Gençlik hormonu bu yüzden bu isim verilmiş. Belirli bir süre bu hormon burada kaldıktan sonra kaldıktan sonra birden neye dönüşüyor tabii ki? Juvenil hormon etkisi ortadan kalkıyor ve e, pupamız ergin kelebeğe dönüşebiliyor. Tabii ki burada gerek juvenil hormon gerek ektosteroidler olmadan e, böceklerde tabii ki bir metamorfozun gerçekleşmesi mümkün değil. Öyleyse ne öğrendik bakın böyle tablo. Demek ki böceklerdeki o eklem bacaklardaki Metamorfoz diye adlandırdığımız olayların tamamı hormonlarla kontrol ediliyor. Ki ileride bakın yine konuşacağım. Hormonların salgılanması sadece organizmanın kendi iç metabolizması ile ilgili değildir. Çevre şartları tarafından da pekala kontrol edilebiliyor. Özetle ifade etmek gerekirse arkadaşlar, burada corpo, corpora allatum denen corpus allatum juvenil hormon salgılıyor bu. Bu hormon ne yapıyordu? Gelişme sürecinde ergin karakterinin zamansız ortaya çıkışını ediyor. Yani ne demiştik? Ektosteroidin etkisini azaltıyor, frenleyici etki ediyor. Ve bunu yaparken de ekdisin hormonu var. Bununla birlikte çalışmaya, yani ektosteroidlerle birlikte çalışarak gelişmeyi kontrol ediyor. Peki arkadaşlar, bir sonraki slaytta sizlere omurgalılardaki, özellikle tabii ki insanlardan insanlara kadar olan süreçlerdeki omurgalılardaki yine endokrin sistemin gelişim süreciyle ilgili bazı bilgi paylaşımı yapacağım. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.